Başladı.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Ne yaptığımı yine merak eden arkadaşlarımız var. Bölüm değiştirdik. Bu sefer top sarım yapacağız. Gel kardeşim böyle. Yine aynı sistem üzerinden hatalarımızı kontrol ederek devam ediyoruz. Ekstradan topa sarmış oluyoruz. Topu göster arkadaşlarımıza. Top dediğimiz olay rolün üzerine kumaşın sarılma olayı. Kumaş topu olarak gösteriyor bunu. Yine sistem aynı sistem, yani hataları kontrol edin. Ekranda daha önce kalite yapmış arkadaşlarımızın girmiş olduğu hataları görerek yolumuza ilerliyoruz. Şu an kumaşımız temiz, ihracat mal çalışıyoruz. 100 metre üzerinden 50 kilogram ağırlığında istekleri var. Biz de onlara göre yapacağız. Şu an hemen hemen 50 metre sarmış bulunmaktayız. İleride bir tane hatamız varmış. 62. metrede bir hata gelecek. Biz onları ekrandan yerleştireceğiz. Gönderdiğimiz malların hata noktaları aynı çıksın diye biz buradan ayarlama yapacağız. Önce bir hatamızı görelim ekranımızda. Bunu az ileri alacağız. Hatamız da geçti bu arada. Tamam. Onu ayarladık. Şu an 68, 69, 70 metre sardık. Kontrole devam edip yolumuza devam edeceğiz. Ara sıra kumaşımızın kalitesine bakıyoruz. Evet, şu an 90 metre oldu. Sadece bakıp geçmeyeceğiz. Şimdi yapacağımız işlemler var. 100 metrede 1 metre fazlalık gönderiyoruz. Şu an 101. metreye gönderiyoruz.
Devirmem ha, devirmem.
Çizdiğimiz noktalar blanket noktası. Blanket kumaş içerisinde renk farklılıklarını ölçmek için laboratuvara gönderilen parça. Kumaşımızın enine bakalım. 50.5. Biz bunu 149 olarak gireceğiz. Evet. Bu çizgileri arkada göreceğiz. Ortam biraz gürültülü. Evet, çizgilerimiz geldi. Az geriye alalım.
Hadi be, etiketler 0.3'lü şey ne yaptın bunu ya?
Noktalı çıkar Harun Usta.
Ben hiç onu hesaplamadıydım.
Ben onun için sordum sana.
Yarın oradan düzeltsinler daha.
Evet, Emrullah Usta'yı ara.
Evet. Elimiz yara. O yüzden performansımız %70 oranda düşüyor. Blanket dediğim olay 1 santimlik kumaş parçası. Evet, ya.
Ya bu Levent
Kumaşı hediye paketi yaparken bantımız da bitti.
Virgülden sonra da var. Nasıl?
Yeni rolümüzü bıraktık.
Arada virgül var.
Tekrar başa döneceğiz.
Ayrı bir paket vermiş. Yarın katalog koymuş. Şimdi adam girmiş 05 05 girmiş. Sonra virgül koymuş.
Evet, bu daimi böyle devam edecek. Biraz önce başladığımız şekilde tekrar döndük. Bizim tamamen yapmış olduğumuz iş bu. Herhangi bir pis bir şey yok yani. Tertemiz çalışıyoruz arkadaşlarımızla. Teşekkür ederim.